Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar, hayırlı sabahlarınız olsun. Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sabahınız hayır olsun, mesaimiz kolay olsun. Ülkemiz dünya gibi önemli bir gündemin içerisinden geçiyor. Koronavirüs pandemisi sadece bizim değil, dünyanın tamamının sorunu. Fakat ülkemiz bu süreci disiplinli bir şekilde yürütmeye çalışıyor ve devletimiz her türlü önlemleri alma konusunda da bu anlamda dikkatli davranıyor. Sosyal paydaşlarla bir araya geliyor. Bizlerle bu anlamda istişare ederek atılacak adımlar konusunda da hızlı adımlar atmaya çalışıyor. Biz ülkemizin bu süreçte süreci disipline yürüttüğünü görüyoruz. Daha disipline yürümesi, daha sağlıklı yürümesi, kenarda köşede kör nokta kalmaması konusunda elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Az önce Ali Başkanımız da ifade etti. Bu sürecin iki tane stratejik kurumu var. Birisi sağlık çalışanları, birisi P T T çalışanları. Çünkü hayatın akışı sizlerin gayretine, fedakarlığına, sizlerin bu konudaki ortaya koyduğunuz üstün gayrete bağlı. O yüzden ben bu anlamda P T T çalışanları olarak hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Rabbim hepinizden razı olsun.
Biz kamu görevlisiyiz. Böyle süreçlerde devletimizin yanında, milletimizin hizmetindeyiz. Olmaya devlet yanında bir nefes sıhhat gibi derler. Devletin önemi böyle durumlarda anlaşılıyor. Batı'da, Avrupa'da yaşanan sıkıntılar, sokaklardaki insanlar ve işten çıkarılmış otuz üç milyon insan A B D'de işini kaybetti bu süreçte. Bir kaos yaşanıyor. Ülkemizde sizin gibi fedakarlık katsayısı yüksek arkadaşlarımızın ortaya koyduğu gayret bu süreci yönetilebilir kılıyor. O yüzden ben P T T çalışanlarının bu sürece ilişkin fedakarlığını toplumun görmesi, yöneticilerin görmesi, herkesin takdir etmesi açısından çıktığım bütün yayınlarda bu iki noktaya işaret ettim. Gayretinizin görülmesi gerekiyor. Takdir edilmesi, taltif edilmesi gerekiyor. Yöneticilerin bu süreçte insanlar olarak aramızda sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Ama yöneticilerle aramızda bu süreçte asla sosyal mesafe olmamalı. Yöneticiler sürecin bizzat içinde olmalı. Bir sendikacı, bir emekçi arkadaşınız olarak haftaya salı günü sizinle beraber buradan ben de çantayı omzuma alacak, bir gün mesai yapacak, beraber maske dağıtacağım. Buradan bunu ifade ediyorum. Ben bir öğretmen arkadaşınızım. Şu an meslek liselerinde on milyon maske üretiliyor. Bütün meslek öğretmenleri kurumlarda yedi yirmi dört mesai gösteriyorlar. Çünkü ülkenin böyle bir sürecinde herkesin elinden geleni ortaya koyması lazım. Bir öğretmen olarak o arkadaşlarımıza teşekkür ederken sizin ortaya koyduğunuz buradaki gayreti, fedakarlığı toplumun görmesi gerekir. Bunun taltif edilmesi, takdir edilmesi, gerekirse ek ödemelerle teşvik edilmesi gerekir. Şimdi böyle bir süreçte bizim burada maddiyat konuşuyor olmamız yakışık almaz. Sendikacıyız. Konuşmamız gerekir, söylememiz gerekir ama, ama böyle zamanlar fedakarlığın üst seviyeye çıkması gereken zamanlar. O yüzden biz fedakarlığımızı ortaya koyacağız. Gayretimizi ortaya koyacağız. Çalışmamızı ortaya koyacağız. Ama bunun da taltif edilmesini, takdir edilmesini, teşvik edilmesini bekleyeceğiz, takip edeceğiz ve isteyeceğiz. Dün buraya gelmeden P T T Genel Müdürü'yle de bir telefon görüşmesi yaptım. Ona da bu duygularımı, bu hissiyatımı ifade ettim. O yüzden sürecin ilerleyen süreçlerinde takipçisi bizzat biz olacağız. Onu bilin.
Sizin gayretiniz son derece kıymetli. İçimizde idari hizmet sözleşmeli arkadaşlarımız var. P T T çalışan olarak farklı statüye tabi arkadaşlarımız var. Çalışma hayatının bu anlamda çeşitlendiği, mevzuatın çeşitlendiği bir süreç yaşıyoruz. Buna ilişkin biz zaten Memur-Sen olarak ortaya düşüncelerimizi koyuyoruz ve gayretimizi ifade ediyoruz. Bu anlamda tipleşmenin, tekleşmenin, mevzuatı bütünleşmenin ne kadar önemli olduğunu, aradaki özlük hakları farklarının kapatılmasının ne kadar kıymetli olduğunu her fırsatta ifade ediyoruz. Bunun takipçisiyiz ve bu sürecin mücadelecisiyiz. Onun için bugün konuşacağımız şey bu olmayacak. Bugün konuşacağımız şey ülkemizin, ülkemizin olağanüstü gayret gösterdiği, sadece ülkemiz için değil, medeniyet coğrafyamızın da ülkemizden himmet beklediği, dün Kosova'ya, Makedonya'ya, Sırbistan'a, Bosna Hersek'e malzeme gönderdiği ve tedarik ettiği, diğer ülkelerin birbirinden gelen yardımı bu anlamda iç ederek, onun üzerine çökerek yamyamlaştığı bir süreçte ülkemizin ortaya koyduğu uhuvvetin, kardeşliğin ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Bunun uzun vadeli bir süreç olduğunu görmemiz lazım. O yüzden kadim medeniyetler böyle süreçleri sağlıkla, sağlıkla yürütür ve geleceği de aynı zamanda planlar. Bunun ülkemize bir geri dönüşü olacaktır. İtalya'da, İspanya'da yaşanan durumları hepimiz görüyoruz. Emek örgütleriyle bu anlamda iletişim içerisindeyiz. yüz yirmi yedi ülkeden iki yüze yakın konfederasyonla trafik halindeyiz. Oralarda yaşanan durumu biliyoruz. Maske bulamayan, malzeme bulamayan, süreci yönetemeyen birçok yer var ve bizden bu anlamda yardım bekliyorlar. Biz bu süreci ülke olarak sağlıkla, disiplinle, büyük fedakarlıkla yürüteceğiz. Bu fedakarlığın en önemli merkezindeyiz şu an. P T T çalışanlarıyla beraberiz. Ben hepinize bir kez daha, bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağlık çalışan arkadaşlarımız için biz misafirhanemizi tahsis ettik. Her türlü hizmeti birinci sınıf vereceğiz dedik ve şu an orada sağlık çalışan arkadaşlarımız kalıyorlar ve orada yatılı duruyorlar. Evlerine gitmiyorlar çünkü çok riskli bir ortamda çalışıyorlar. Çocuklarına, ailesine bulaştırmamak adına onlar da fedakarlık yapıyorlar. elli bin koruyucu ekipmanı Sağlık Bakanlığı'na bu anlamda teslim ettik. Memur-Sen olarak iki milyon yardımı yola çıkararak İ H H, Deniz Feneri, Kızılay ve Biz Bize Yeteriz kampanyamız çerçevesinde ortaya koyduk ve şimdi dayanışma zamanı, şimdi yardımlaşma zamanı, şimdi bir olma, beraber olma zamanı, şimdi eleştirme zamanı falan değil diyerek Memur-Sen başkanlar olarak, genel başkanlar olarak bir maaşımızı da bu sürece feda ediyoruz, bağışlıyoruz diyerek sürecin içinde bizzat yer aldığımızda ifade ettik.
Ben sözün tamamını bugün söylemeyi düşünmüyorum. Haftaya salı günü sizlerle beraber yeleğimi giyiyor, şapkamı giyiyor ve bir P T T çalışanı, bir mesai arkadaşınız olarak aynı şekilde sizlerle beraber maske dağıtımına katılacağımı Birlik Haber-Sen Genel Başkanımız ve Genel Yönetimimizle beraber o gün sizlerle burada dağıtım yapacağımızı ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim işinizi kolay kılsın, mesainiz kolay olsun diyorum. Bütün arkadaşlarımıza bugün birer tane de maske verecek şekilde arkadaşlarımıza teslim ettik. Dolayısıyla yanınızdayız. Haftaya salı günü beraberiz. Ben fazla meşgul etmeyeyim. dokuz buçuğa kadar sanırım dışarı çıkacaksınız dağıtım için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muhabbetle selamlıyorum. Salı günü görüşmek üzere.
Olacaktır. Ben bugünden itibaren bu ek ödemeyi aldık gibi görüyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun.
Arkadaşlar kolay gelsin. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. İşiniz kolay. Hayatın akışı bir anlamda size bağlı. Maskelerin dağıtımı konusu da şu an P T T çalışanların omuzlarında. Önceden P T T çalışanları getirdikleri sevinçli haberlerle, postalarla, mektuplarla, dilimize pelesenk olan şarkılarla hep gündemde olurlardı. Daha sonraki süreçlerde faturalar ve benzeri malzeme taşımaya dönüştü iş. Şimdi toplumu hayatta tutacak, sevinç çığlıkları attıracak maske konusunu, hayatı korumayı, toplumu korumayı yine P T T üzerinden gerçekleşmiş olacak. Bu son derece kıymetli. İşimizin kolay olmadığını biliyorum. Zor bir iş yapıyoruz. Bugün P T T çalışan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Çok yoğun bir çalışma trafiği var. Öncelikle P T T çalışan arkadaşlarımızın hepsini takdir ettiğimizi, tebrik ettiğimizi buradan ifade etmek isterim. Çünkü e, dağıtım ağı Türkiye için bu anlamda son derece önemli. Koronavirüs pandemisiyle herkesin, dünyanın tamamının mücadele ettiği bir süreçte ülkemizde iki stratejik alandan birisi, birisi sağlık çalışanları kısmı, diğeri P T T çalışanları kısmı. Çünkü maske dağıtımı da e, bu anlamda e, sosyal yardımlar da yine P T T çalışanları üzerinden e, sahaya inmiş olacak. Yoğun bir gayret var, yoğun bir trafik var. E, biz e, Memur-Sen ailesi olarak bu emeği takdir ediyoruz. Bu gayreti takdir ediyoruz ve bunu takdir etmek için bugün burada arkadaşlarımızla beraberdik. Milletimize Bu süreçte özellikle bir şeyi ifade etmek isterim. Hepimizin eve çekildiği elektronik ortamdan siparişler verdiği bir süreçte gereksiz yere e, P T T çalışanlarını yormamak lazım. Yeteri miktarda iş yükünün olduğu bir süreçte daha da fazla iş yükünü arttırmanın bir anlamı yok. Bu süreçte en mühim planlaması yapmak durumundayız. Çünkü P T T çalışanlarının yükünün daha fazla artırılmaması gerekiyor. Bu arkadaşlarımız çok yoğun bir gayret gösteriyorlar. Biz bu gayreti taltif ettiğimizi, takdir ettiğimizi ifade ediyoruz. Haftaya salı günü burada P T T çalışanlarımızla beraber şapkamızı giyerek, yeleğimizi giyerek, dağıtım çantasını sırtımıza alarak bizzat Konfederasyon Başkanı olarak Birlik Haber Senimizin yönetimiyle birlikte sahaya inecek maske dağıtımını biz de birlikte yapacağız. Çünkü bu süreç sosyal mesafenin e, bireyler arasında olması gereken ama yöneticiler arasında, S T K'lar arasında, siyaset arasında asla sosyal mesafenin olmaması, dayanışmanın, yardımlaşmanın, kardeşleşmenin olması gereken bir süreç. Memur-Sen olarak biz bu e, süreçte misafirhanemizi tahsis ettik. Koruyucu ekipman konusunda Sağlık Bakanlığı'na konfederasyon bazlı malzememizi Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden e, takdim ettik. iki milyon yardım e, yola çıkararak İ H H, Deniz Feneri ve Kızılay üzerinden ve Biz Bize Yeteriz kampanyası üzerinden, Cumhurbaşkanımızın Milli Dayanışma kampanyası üzerinden yardımlarımızı toplumda buluşturmaya çalıştık. Maaşlarımızı bu süreçte ortaya koyarak bir maaşımızı biz de bu dayanışmaya koyuyoruz. Çünkü şimdi dayanışma zamanı, şimdi yardımlaşma zamanı dedik. Dünya yalnızlaşıyor ama Türkiye yardımlaşıyor. Bu süreci çok daha güçlü geçirecek, çok daha güçlü atlatacak ve süreç sonunda çok daha güçlü olarak e, yolumuza devam edeceğiz. Çünkü büyük bir milletiz, kadim bir medeniyetiz. Güçlü, köklü devletler, köklü ülkeler bu süreçleri hem sağlıkla yönetir hem de süreç sonunda çok daha güçlü hamle yapacak hale gelirler. Memur-Sen olarak biz bu süreçte üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Bütün milletimize de evde kalın, hayat eve sığar diyoruz. Bu süreci fırsata çevirmek lazım. Evlerimizi okula çeviriyoruz, evlerimizi mescide çeviriyoruz ve yeniden aile bağlarımızı bu süreçte güçlendiriyoruz. Çok daha güçlü çıkacağız ve herkesi bu anlamda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.